Merhaba arkadaşlar, ben part ikisini çekmek zorunda kaldım. Çünkü baktım ki iki part çekilebilecek daha kolay. Şimdi ben hepsini çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Hepsini ama hepsini. Bu arada her birini çıkardığımda size tek tek kameradan gö- göstereceğim. Bu arada video başladığında hiçbirini gerçekten açmadım. Neyse bir dakika. Evet arkadaşlar, burada My Little Equestria Girls yazan bir tarağımız. Şimdi Rarity'nin şu bam bam bum bum çaldığım şeyi çıkarıyorum. Müzik aletini. Evet arkadaşlar, eminim açma sesim size de geliyordu. Bu arada Rarity'nin beğeni açmak zorunda kaldım çünkü aleti bağlamışlar eline de. Bir elini açmıyor yani. Son bir tanesi kaldı. Çıkıyor. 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 Vallahi çıkıyor. Çıkıyor. Ay, hadi artık çık. Çık be gitar. Seni nasıl keseyim?
Evladım ben çıkayım sana ver.
Arkadaşlar yine Fluttershy şaka yapıyor valla. O Fluttershy'yi de ben artık farklı sesleniyorum ama sizi eğlendirmek için sırf. Da şimdi iyice takıldım arkadaşlar. Neyse. Sonunda zor oldu ama başardım. Zor oldu ama başardım da şimdi.
İrem sizi çıkarmak istiyor, çıkarıyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Benim adım, takma adım İrem dediğim gibi önceki videoda. Aslında gerçek adım İrem. Esas adım İrem yani. Evet arkadaşlar, benim gerçek adım İrem ama size kendimi göstermeyeceğim. Şimdi
İrem Naz İnan.
arkadaşlar size tam adımı söyledim yani. Az önce söyledim. Arkadaşlar da. Evet şimdi bu da kartım My Little Pony Equestria göstereyim. Resmi. Neyse son olarak da Rarity'miz çıkacak. Son olarak da Rarity Equestria Girls.
Babaanne onlar içiyor, benim dilim dolaşıyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şu an video çekiyoruz.
Anlayamadım neden.
Bu arada iyice kudurdum ben artık
Ben canım istiyorsa sen ondan.
Hayır, onlar içiyor, benim dilim dolaşıyor.
arkadaşlar. Babaannemlerdeyiz de arkadaşlar, burada kusuruma bakmayın.
Ben böyle bir kaydım içtim bana.
Bir sürü kişi geliyor arada da videolarda, bu yüzden bu videoda böyle bu kadar çok ses duymanız normal.
Tamam mutlu oturma Olur olur olur. Yok babaannem. Ay tatlı çok güzel olmuş.
Vallahi normal.
Öyle mi?
Babaannem de burada yanımda.
Vallahi ben kahvaltıdan şey koydum.
Kaymak.
Koydum ama ha, sonra içerim artık yerim dedim.
Şimdi çıkarıyoruz.
Ha.
Çiğ. Şimdi arkasını çevirdim bu arada arkadaşlar.
Kimmiş bu adam be?
Böyle pek çok.
Arkadaşlarla oynuyormuş. Baksana arkadaşlar deyip duruyor.
Ne güzel sen gidiyor kendi kendine, kendi kendine.
Arkadaşlar şimdi yani videoyu izleyen seyircilerimiz şimdi bunu çıkarmaya çalışıyorum ama çıkarması acayip zor. Bu reality efendisiye gelsin.
Acayip oluyor.
Acayip zor bir çık. Çık dedim sana.
Gel sana azıcık tatlı getireyim diyorum, yemiyor, hiçbir şey yemiyor.
Ih, çık.
Evet, yemiyor. Neden? Allah.
Ih, çık. Ih, çık.
Bak ben bunu ne yapıyordum biliyor musun? Eziyordum neredeyse.
Bu ezilmiş.
Ih, çık. Arkadaşlar az önce bu arada Prenses Twilight eziliyordu.
Peyniri çıkarıyordum neredeyse.
Az önce neredeyse ezilecekti ki korkuyordu. Neyse arkadaşlar. Şimdi hı hı.
Çıkarayım mı?
Evet arkadaşlar şu anda çıkarıyoruz. Evet çıkarıyoruz. Tek diğer elimden şu anda aslında çıkarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkıyor.
İrem bunu götür baban çıkarsın. Bak arkadan tellemişler.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Bak buradan tellemişler. Hadi babaanne.
Çıkaramadık, tekrar çıkaracağız da arkadaşlar.
Bunu bırak. Sen götür baban çıkarsın bunu.
Şimdi gidiyoruz bir süreliğine ama geri döneceğiz sonra, merak etmeyin asla, biz çıkardığımızda geri döneceğiz. Bu sıralarda da siyah ekran göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Başka odaya git.
Senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevda. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam.
Почему именно пятьдесят?
Türk sinemasının yüzüncü yıl şerefine Şarkılarla Filmler konseri Kanal D'de. Türkiye'nin en sevilen sanatçıları Türk sinemasının unutulmaz şarkılarını çocuklarımız için seslendiriyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok sıkıldınız biliyorum arkadaşlar. Artık videomuz bitmek üzere. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bugün bu kadardı bugünlük. Ama merak etmeyin biz sakın bizi. Çünkü ben şimdi yılbaşı videosu çekmeye başlayacağım. Ama bu videonun hemen ardından arkadaşlar mutlu yıllar diliyorum hepinize.
Mutlu yıllar.
İyi. Evet arkadaşlar, yanımda babaannem var yine. Şimdi babaannem de mutlu yıllar diliyor. Evet, onun adını ben tekrar söylemiş olayım da. Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year to you. Sakın abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kokulu öpücükler gönderiyoruz. Bye bye. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.